bin sekiz yüz yirmi altı yılında yapılmış surlardayız. Yani Kuşadası'nın Güvercin Adası'ndayız. Güvercinada, Kuşadası kentine adını vermiş ve simgesi olmuştur. Üzerinde bulunan iç kale Kuşadası Limanı'nı korumak için inşa edilmiş. Barbaros Hayrettin Paşa tarafından on altıncı yüzyılda yeniden yaptırıldığı söylenmekte. Kalenin son restorasyonu iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında yapılmıştır. Kuşadası'nda gün batımları muhteşem Ege Denizi manzarasıyla gökyüzünün birleştiği noktada adeta bir renk cümbüşü. Kuşadası'nın bu eşsiz doğasında bir gayrimenkul sahibi olmak için bana ulaşabilirsiniz.